Günaydın, merhabalar. Dün tanışmıştık. Ben Betül. Nasılsınız? Bu sabah nasıl başladık yoga ile birlikte? Annelerimiz bebekleriyle birlikte aslında anne bebek, anne çocuk yogası yaptılar. Dün akşam Dila harika bir masal saati yaptı. Bilmiyorum katıldınız mı, dinlediniz mi ama benim çocuğum yok. Ben de oturup aslında Dila'yı böyle gerçekten böyle gözlerim mayışa mayışa dinledim. Çok güzeldi, çok güzel bir hikaye anlattı bize. Bundan sonra her akşam masal saatlerimiz olacak. Belki bilgisi olmayan ailelerimiz için buradan tekrardan hatırlatmak istedim. Dün emzirme ve anne sütünü konuşmuştuk. Bugün de aslında bebek bakımını konuşuyor olacağız. Dün emzirmede ben çok soru alamadım. Çünkü konu o kadar uzundu ki aslında biz böyle konuşsak derya deniz böyle saatlerce devam eder. Çünkü her konu kendi alanında çok fazla uzun. Biz sadece böyle özet bilgiler vermeye çalıştık. Dolayısıyla sorularınıza hiç vakit ayıramadım. Sürem yeterli olmadı. Bugün bu konunun ardından yine aslında emzirme sorularınızı alacağım. Konunun sonunda ben de aslında sizin Instagram'dan sorduğunuz sorulara cevap veriyor olacağım. Bunun haricinde dediğim aslında 10 gün birlikteyiz. Bu 10 gün boyunca aklınıza takılan her soruyu bizler size burada cevaplandırmak istiyoruz. Buradaki amacımız da şu andaki gündemden, pandemiden dolayı dışarı çıkamayan, doktor randevusuna gidemeyen, işte bizimle iletişime geçemeyen ailelerimiz için aslında bir destek olmak, biz buradayızı sizlere hissettirmek. O yüzden dediğim gibi bütün sorularınıza burada cevap vermeye son derece çalışacağız. Şimdi bugünkü konulardan bir tanesi bebeklerde rutin bakım. Hastanede bebek doğduktan sonra, bebeğimizi kucağımıza aldıktan sonra her şey o kadar güzel işliyor ki. Bir hemşire geliyor, diğer hemşire gidiyor. Doktor gelip başka bir bilgi veriyor. Diyetisyen geliyor, size beslenmeyle ilgili aktarımlarda bulunuyor. İşte bebeğin altı mı değişecek? Hemen hemşire hanımlar sağ olsunlar bir çırpıda yetişiyorlar ve alt bakımını yapıyorlar. Size tertemiz bir bebek teslim edip emzirmeye aslında alıyorlar. Dolayısıyla alt bakımını, işte göz bakımını, ağız bakımını yapamıyor oluyorsunuz. Zaten o süreçlerde çok da aslında bunları yapmıyoruz. Eve geldikten sonra bir anda işte birkaç gün geçiyor aradan. Bebeğin gözünde bir çapaklanma oluşuyor ve diyorsunuz ki işte Betül Hemşire Hanımcığım ya gözüne bir çapak oldu, ne yapmam gerekiyor? Ağzında pamukçuk oldu, ne yapmam gerekiyor diye aslında evde sorular başlıyor. Neden? Bazı şeyleri çünkü yaşadıkça görüyorsunuz. İşte sorunuz var mı diyoruz öncesinde. Herkes diyor ki yok, şu an yok. Galiba her şey tamam diyor. Ama bu her konuda olduğu gibi bu konuda da aynı. Yaşamadan maalesef ki bilemiyoruz. O yüzden ben başınıza gelmeden de bütün konuların üzerinden geçmek istiyorum ki en azından şurada bir bilgi olsun. Sizin başınıza gelmeyebilir ama çevrenizden birisine böyle bir şey karşılaşabilirsiniz. O zaman siz de onlara yardımcı olursunuz bu bilgilerle.
Evet, herhalde artık Instagram'da da güzel bir sayıya ulaşmışızdır diye düşünüyorum. Herkes hazırsa yine bugün de böyle kahvaltılar falan yapıldıysa güzel bir eğitime başlayalım. İlk başta bebeklerde göz bakımından başlayacağım. Şimdi bebeklerde göz bakımı yaparken, daha doğrusu yapmalı mıyız onu konuşalım. Bizler her sabah uyanıyoruz ve belli bir rutinimiz var değil mi? Hemen banyoya gidiyoruz, elimizi yüzümüzü bolca bir suyla yıkıyoruz. İşte dişlerimizi fırçalıyoruz, varsa losyonlarımızı, kremlerimizi sürüyoruz. Ama bir yüz yıkama hepimizin alışkın olduğu bir şey. Bu bizim sabah uyanır uyanmaz yaptığımız en güzel bakımlardan, en rutin bakımlardan bir tanesi. Bebeğin de buna ihtiyacı var. O da sabah uyandığında bir yüzünün yıkanmasını, vücudunun temizlenmesini istiyor ki ister. Şimdi bebeklerde bir rutinimiz yok aslında ama biz deriz ki bir çapaklanma olmasın. Bebeklerde gözyaşı kanalları tıkalı olabiliyor. Gözyaşı kanalı dediğimiz nokta aslında tam şurası. Buraya uygulayacağımız bir masaj var. Ondan da bahsedeceğim çünkü bunun genelde sıkıntılarını yaşıyoruz. Çok da bunun üzerine videolar yok. O yüzden bu güzel eğitici bir video olsun istiyorum ve tam anlamıyla bütün eğitimleri aslında burada veriyor olacağım. Şimdi biz bakım yaparken kaynatılmış, ılıtılmış su kullanıyoruz ya da elinizde serum fizyolojik dediğimiz izotonik sular varsa onları da çok güvenle kullanabilirsiniz. Benim şurada küçük bir hemen bir bakım kitim var. Ondan destek alacağım. Şimdi elinizde kare pamuklar olabilir, ince ağız mendilleri olabilir, gazlı bez olabilir. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Tercihim genelde ağız mendilidir. Şu anda ben yanımda çok büyük var. O yüzden hani çok net göremeyeceksiniz diye küçük bir pamukla destekleyeceğim bakımı. Gazlı bezler de böyle birazcık tahriş edebilirler çünkü ciltleri çok hassas. Mümkünse ağız mendillerini tercih edin diyoruz. Kaynatılmış ılıtılmış su kullandım. Pamuğumu, bezimi onunla ıslattım ve göz bakımını dışarıdan başlayarak dıştan içe doğru bir hamleyle şöyle temizliyorum. Burada kısa bir özet geçeceğim. Şimdi bundan önce aslında bundan birkaç yıl öncesinde bizler göz bakımını içten dışa doğru yapıyorduk. Şu anda hala maalesef ki o videolar internette duruyor ve siz hani böyle bir durumla karşılaştığınızda direkt internete baktığınız için o eski yanlış videoları da görüyorsunuz ve ona göre müdahale ediyorsunuz. Şimdi sağlıkta aslında biz şöyle yaparız her zaman. Bir pansuman her zaman temizden kirliye doğru gider. Dolayısıyla temiz alan burası, enfeksiyon oluştuğu kısım burası. Ben temizden kirliye doğru devam etmeliyim. Dediğim gibi başka farklı eski videolarımızı görmüş olabilirsiniz. Kafanız karışmasın diye burada tekrardan söylüyorum. Göz bakımında dıştan içe doğru tek hamleyle bir temizlik yaptım. Eğer hala çapak, kir, herhangi bir şey varsa bezin temiz kısmını aldım. Tekrardan suya batırdım. Yine dıştan içe doğru tek seferde bir hamle yaptım.
Şimdi genelde emzirme anını tercih ediyorum. Çok çapaklanma olduğu zaman bebek bütün kirpiklerini kapatıyor. Hiçbir şekilde açamıyor. Burası sarı, yeşilimsi bir enfeksiyon, akıntı şeklinde aslında bir görünüm oluşuyor. Diyoruz ki böyle bir durumda gözyaşı kanalını açmak için masaj yapmak gerekir. Ne yapıyoruz? Zaten emzirmeye başlamadan önce ellerimizi yıkamıştık, tertemizdi. Ben bebeği emzirmeye aldım. O emerken ben de serçe parmağımla göz dibine dairesel hareketlerle şöyle ovalayıp burun kökünden aşağıya doğru şöyle bir sıvazlıyorum. Sonra tekrardan, bunun bir sayısı yok. Canınız ne kadar isterse yapabilirsiniz. Ya da bastırıp çekiyorum. Bastırıp çekiyorum. Amaç buradaki kanalı açmak ve o enfeksiyonun çıkmasını sağlamak. Bazen yine göz altlarının şiştiğini göreceksiniz eğer öyle bir akıntı olduğunda. O zaman da yine şöyle dışarıya doğru burayı sıvazlıyorum. Ama gözyaşı kanalı masajı dediğimiz olay serçe parmakla göz dibine dairesel hareketler ve burun kökünden aşağıya doğru sıvazlama hareketidir. Bunun bir sayısı yoktur, süresi yoktur. Bebeğiniz rahatsa emzirdiğiniz dönemlerde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi serum fizyolojik kullanıyoruz ya da kaynatılmış, ılıtılmış su kullanıyoruz göz bakımı için. Gelelim burun bakımına. En çok sorun yaşadığımız konulardan bir tanesi aslında burun bakımı. Bebeğin burnunun tıkalı olduğunu nasıl anlarız? Şimdi genelde bebekler doğduktan sonra burunları ödemli doğarlar. İçindeki konkalar da geniştir aslında. O ödemden ötürü birazcık nefes almada güçlük çekerler. Şimdi dün ne demiştik? Bebeklerin kalp atımı çok hızlıydı. Bebeğin kalp atımı çok hızlı olunca solunum da onunla beraber hızlanıyor. Yani bize göre çok hızlı soluk alıp veriyorlar. Burada ortamın ısısı, nemi çok önemli. Ne kadar sıcak olursa ortam, bebeğin burnu o kadar ödem yapar, o kadar nefes alması zorlaşır. O yüzden biz hep diyoruz ya, bebeğinizin kıyafetleri çok az olsun üstünde, oda ısısı 24'ü geçmesin derken aslında bunların hepsi bir sağlık bütünü. Yani burun bakımı için de, burnun gerçekten rahat nefes alabilmesi için de ortam sıcaklığı çok önemli. Ortam sıcaklığı 22-24, nem oranı da %40-%60 arasında ideal bir oran diyoruz. Ona dikkat çekelim. Peki bebeğimin burnu tıkalı olduğunu nasıl anlıyorum? Bebekler şimdi emzirmeye aldığında şimdi ilk 6 ay zaten burun solunumu yapıyorlar. Burnu tıkalı olduğu için bir hırıltı duyacaksınız. Aynı zamanda da ağzında meme var. Şimdi emmeye çalışıyor, bir iki çekiyor. Sonra hop bir anda başını geriye atıyor ve ağlamaya başlıyor. Tekrar deniyor, bir iki çekiyor. Baktı olmuyor, tekrar başını geriye atıp ağlamaya başlıyor. Ve siz o burundaki hırıltıyı, gerçekten tıkalı hırıltıyı çok net bir şekilde duyabiliyorsunuz. O yüzden diyoruz ki burnu tıkalı olan bebek ememez, uyuyamaz. Neden? Rahat bir solunum yoktur çünkü. Emzirmeye başlamadan önce bir burun temizliği yapmak gerekir mi? Evet, gerekir. Eğer gerçekten o hırıltıyı duyuyorsak, bebeğin emmesinde zorluk, güçlük yaşanıyorsa mutlaka bir burun temizliği yapıyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz?
Şimdi ben yanımda getirdim. Şöyle izotonik su dediğimiz içi tuzlu su aslında serum fizyolojik diye adlandırılan böyle küçük flakonlarda, plastik flakonlarda burun damlalarımız var. Bunlar bebek için gayet ideal ya da bunları sprey formları olanlar da var. Hangisini tercih ederseniz ikisi de kullanıma uygun. Bunu buradan kırdım. Bebeği şöyle yatırıyorum ve iki burun deliğine de genelde böyle tek bir damla derler ama o bir damla pek bir işe yaramaz. Neden? Çünkü burnunun ucunda kalır. Biz şöyle birazcık tazikli bir şekilde gördünüz. Şöyle bir kez yani baş parmağımla işaret parmağım birleşiyor. Ve iki burun deliğine sıktıktan sonra bebek burun kılı olmadığı için hapşurma refleksiyle zaten bunu geri atıyor. Bebeklerde burun kılı yoktur. Hatta en çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi şu. Biz eve gittiğimizde hep böyle camlar, kapılar, bacalar her yer kapalı olur. Bize hava almasını isteriz. Tam böyle camı açarız. Derler ki işte anneanneler, babaanneler, teyzeler, halalar aman hapşurdu, üşüdü, hapşurdu. Aslında üşümekle alakası yok. Çünkü burun kılı olmadığı için en ufak bir toza karşı ya da o anki hava sirkülasyonuna göre bir refleksle birlikte hapşurma işlemini gerçekleştiriyor. Ben burunu damlattım, burun damlasını. Bebek arkasından hapşurdu. Hapşurmaya da bilir, illa hapşuracak diye bir durum yok ama ben ne yaptım? Burun mukozasını aslında nemlendirdim. Bebek artık daha rahat soluk alıp verecek. Daha sonra emzirmeye geçiyorum. Onun haricinde yine şimdi şöyle ağız yoluyla çektiğimiz aspiratörlerimiz var. Bunları rutin olarak kullanın istemiyoruz. Bunlar böyle tek kullanımlık başlıkları için. İçerisinde bir sünger var. Dolayısıyla bunu bebeğin burnuna yerleştirip buradan da ağız yoluyla oradaki sümüksü yapıyı çektiğinizde bebeğin burnu açılmış oluyor. Ama bunu bir hastalık olduğunda bebeğinizin gerçekten ciddi bir üst solunum yolu enfeksiyonu, ciddi bir hırıltısı, doktor tarafından onaylanmış bir hastalığı varsa oradaki yapının akciğere inmemesi amaçlı kullanıyoruz aspiratörleri. Onun haricinde günlük bakımımızda aspiratör kullanmanıza hiç gerek yok. Sadece serum fizyolojik damlatıp bebeği rahatlatıyoruz. Onun haricinde üşüme dedik. Şimdi bebeklerde el, ayak, burun bu kısımlar soğuk oluyor. Biz hep böyle kontrol yaparken gittiğimizde eve bir görüyoruz ki ellerine bakıyorlar, ayaklarına bakıyorlar, burnunu kontrol ediyorlar. Eyvah bu çocuk üşüdü diyorlar. Aslında üşümeyi buradan kontrol etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Ya elimi göğsüne sokuyorum ya da ense kısmına sokuyorum. Eğer buralar sıcaksa bebeğiniz üşümüyordur. O yüzden genelde hapşurmaya bağlayacağım burayı. İşte bebek üşüdü, hapşurdu kısmına dönüş yapılıyor. Bebeğin üşüp üşümediğini de buradan kontrol ediyoruz. Yeri gelmişken buna da değinmek istedim.
Bu arada ben anlatırken siz sorularınızı hazırlayın. Çünkü en son artık bitmesine bir 5-10 dakika kala sizin sorularınızı cevaplayacağım. Siz de kaçırmamak adına not alın. En son tekrardan sorular kısmında görüşelim. Şimdi kulak bakımı. Kulak bakımında ne yapıyoruz? Bir kulak bakımımız var mı? Göreceksiniz piyasada hemen bulacağım. Şöyle bebekler için kulak çubukları satılıyor. Şimdi bunlar bizimkiler gibi böyle sivri değil ki zaten yetişkinlerin de kulak çubuğu kullanılması kesinlikle önerilmiyor. Kulağa sert cisim asla sokmuyoruz. Bunlar da aslında doğru ürünler değiller. Ve bunlar aslında şöyle göstereceğim. Kulağın içine sokmak için kesinlikle değil. Dış kulağı şöyle bir kurulamak için kullanılır ama bunun için buna gerek var mı? Almanıza gerek var mı? Bence hiç gerek yok. Ne yapıyoruz öyle bir durumda? Şimdi bebeğim duştan çıktı. Islak kulağı. Böyle dış kulağı bir müslin yardımıyla temizliyorum. Ve burada en önemli kısım genelde banyodan sonra bebeğin şöyle kafasını çevireyim. Kulak arkası hep ıslak kalır. Burası nemli bölgedir ve burayı kurulamayı unutuyoruz. Bir süre sonra burada mantar oluşabiliyor, enfeksiyon oluşabiliyor. Böyle yine müslinle dış kulağın arkasını temizliyoruz. Kulak bakımında yapmamız gereken tek şey bu. Onun haricinde kesinlikle sert bir cisim sokmak yok. Ne yaptık? Elimizdeki havlu ya da müslinle dış kulağı şöyle bir kuruladım. Bir de kulağın arkasını kuruladım. Bu kadar. Gelelim ağız bakımına. Ağız bakımı herkesin aslında korkulu rüyalarından bir tanesi. Neden? Çünkü bebeklerde çok sık pamukçuk görüyoruz ya da her gördüğümüz beyazlık pamukçuk mu? Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Ağız bakımımız rutin değil. Bizler ama ne yapıyoruz? Diyoruz ki 2-3 günde bir dilerseniz temizleyebilirsiniz. Dilerseniz günde bir kez de temizleyebilirsiniz. Şöyle, bizler yemek yedikten sonra ne yapıyoruz? Su içiyoruz. O gıda kalıntılarını suyla giderebiliyoruz. Ya da sabah akşam zaten diş fırçalıyoruz yemekten sonra. Biz bir şekilde ağız temizliğimizi yapabiliyoruz. Bebekler bunu yapamıyorlar. Şimdi anne sütü içiyorlar. Süt beyaz ya da mama alan bebeklerimiz için de aynı şey. Bunlar beyaz kalıntıları olan bir şey ve dil yüzeyine ne yapıyor? Beyaz beyaz lekeler oluşturuyor. Şey yaptığınızı düşünün, bir vişne suyu içtiniz. Dilinizi çıkardığınızda ne olur? Kıpkırmızı görürsünüz. Aslında dil içtiğimiz şeyin birazcık rengini alıyor. Bebeklerde de aynı şekilde beyaz bir tüketim yaptıkları için dil yüzeyi beyazlaşıyor. Her gördüğümüz beyazlık pamukçuk değil. Gördüğünüz beyazlık böyle çok ince bir katmandır. Böyle dokunsanız çıkar. Ama pamukçuk dediğimiz şey gerçekten toplu iğne başı kadar beyaz beyaz pamukların dil, damak, üst damak, yanak içlerine kadar böyle sanki beraber birlikte yani konumlandırmış bir görüntü oluşturur size. Sanki gerçekten böyle elinizle tutup çekmek istersiniz onları. Ya da Dil üzeri gerçekten kalın bir tabaka olmuştur. Çok net görüyorsunuzdur. Bebek emmede problem yaşar. Çünkü ona bir acı hissettirir, ağrı yapar ve kolaylıkla, rahatlıkla ememez. Dolayısıyla buradan da anlayabilirsiniz pamukçuğun olduğunu. Pamukçuk varsa gerçekten doktor eşliğinde bir damla ile bir tedavi süreci var. Onu ayrı tutuyorum. Ama biz pamukçuğun olmasını önlemek amaçlı ne yapıyoruz? Hemen onu söyleyeyim. Kaynatılmış ılıtılmış su. Şu bezi kullanacağım yine. İşaret parmağınıza ya da serçe parmağınıza sarıyoruz. Bezi kaynatılmış ılıtılmış suya batırdım. Bebeğin ağız içine sokuyorum. Üst damak, dil, yanaklar hepsini temizleyip çıkıyorum. Baktım hala biraz beyazlık var. Hemen bezimin diğer köşesini aldım, temiz tarafını. Serçe parmağıma şu şekilde sardım. Suya batırdım. Bebeğin ağız içini temizledim. Zaten normalde seviyorlar çünkü emme refleksi olduğu için parmağı da emmeye çalışıyorlar. Onlar onu emmerken ben de temizliğimi yapmış oluyorum. Onun haricinde şimdi önlemde ne dedik? Önlem alırken kaynatılmış ılıtılmış su kullanıyoruz. Peki gerçekten pamukçuk varsa bu sefer de aslında eski usul annelerimizin, babaannelerimizin, anneannelerimizin yaptığı sistemle devam ediyoruz. Onlara buradan selam söylüyorum. Çünkü <laughs> genelde biz evde hep onların bildiklerinin tersine eğitimler veriyoruz. Çünkü biliyorsunuz tıp her gün güncellenen bir şey ve biz onlarla birazcık çakışıyoruz üzülerek. Biz başka bir şey söylüyoruz, onlar başka bir şey söylüyor. Ortada böyle tatlı çatışmalar da olabiliyor ama bu konuda hala sizin yönteminizi uyguluyoruz. İçiniz çok rahat olabilir. Ne yapıyoruz? Karbonatlı su kullanıyoruz. Bir çay bardağı kaynatılmış ılıtılmış su içerisine bir çay kaşığı kadar karbonat atıyoruz. Onu şöyle bir karıştırdık. Tekrardan bezi serçe parmağıma sardım ve ağız içini temizledim. Pamukçuk olduğunda da bunu yapıyoruz. Aynı zamanda pamukçuk varsa bir mantar enfeksiyonudur. Dolayısıyla aslında meme ucunuzda da vardır. Bebeğin ağzını temizlerken memeyi de temizlemeyi unutmuyoruz. Mutlaka memeyi de bir karbonatlı suyla temizlik yapıyoruz. Bu da çok önemli. Genelde atlanıyor. Sadece bebeğin ağzında olduğunu düşünüyoruz ama aynı zamanda anne memesinde de devam ediyor o süreç. Sonrasında emme yastığı dediğimiz bir olayımız var. Bebekleriniz, hatta şu an böyle yeni doğanlar varsa aramızda bir kontrol edin dudaklarının üstünü. Sanki böyle pamukçuk oluşmuş gibi, ya pamukçuk demeyeyim pardon, su toplamış gibi, yanlış söyledim pamukçuktan çıkınca konu. Su toplamış gibi böyle kabarcıklar göreceksiniz. 3-4 tane yan yana olabilir, alt dudakta olabilir. Bunlar bazen böyle soyuluyor, kabuk gibi çıkıyor. Şimdi bunlar bebeklerdeki emme yastığı dediğimiz Kavramlar. Bebek sürekli bir emme refleksi yaptığı için burası artık stoplar görünümü alıyor. Çok doğaldır, çok normaldir, kendiliğinden geçecektir. Onları lütfen böyle kendi ayrıldığında koparıp çekmeyin çünkü canı yanar. Kendi dudağınızdan bir parça hani kopartınca nasıl acıyorsa onların da öyle. Hiç ona yapacak bir müdahalemiz yok. Dediğim gibi doğal bir süreç, akışına bırakın, kendiliğinden zaten geçecek. Göbek bakımı. Göbekte herhangi bir bakımımız yok. Malum bir kordonla doğuyorlar. Yani biz oraya bir kordonu klempliyoruz, bir mandal var ve o mandal ortalama 21 gün içerisinde düşmüş oluyor. Önceden alkol, batikon gibi türevler kullanıyorduk. Şu anda enfeksiyon varsa yine kullanıyoruz. Ama onun haricinde göbek bakımında olması gereken şey kuru ve temiz saklanması. Hiçbir müdahalemiz yok, enfeksiyon yoksa. Ne yaptık? Yıkamak. Bebekleri yıkamayı aslında cuma günü değil perşembe günü galiba konuşuyor olacağız bebek banyosunu. Bebekte yıkamak herhangi bir sorun oluşturmuyor yani göbeği yıkamak ama en çok bizim takıldığımız nokta göbek kordonunun ıslak kalması. Şimdi orası ölü deri, sinir hücresi yok. Siz orayı ellerken zaten alt değiştirirken bile korkuyorsunuz. O yüzden diyoruz ki siz en iyisi göbek düşene kadar bebeklerinizi yıkamayın diyoruz. Neden? Çünkü burayı kurulayamazsanız ıslak kalırsa nemli bölgede enfeksiyon üreyecektir. Onu istemediğimiz için biz sizlere hep diyoruz ki ne olur göbek kordonu düşene kadar yıkama. Aslında bunun bir sakıncası yok yıkamanın. Yani 2-3 gün bebek o şekilde durur. 4. gün hala düşmediyse siz dilerseniz yıkayabilirsiniz. Ama gerçekten göbek kordonunu kurulayacağınıza eminseniz yıkayın diyoruz. Dediğim gibi ıslak kalması orada nemli bölgeden dolayı enfeksiyon oluşturabilir. Daha sonra kanama, akıntı, kötü kokuyla birlikte zaten bize başvuruyorsunuz. Mümkün olduğunca yıkamazsanız göbek düşene kadar çok daha verimli olur. Bez bağlarken dikkat ediyoruz. Göbek kordonu hala düşmediyse bezi mutlaka dışarıya doğru katlıyoruz. Göbeğin altında kalıyor, göbek kordonunun altında. Eğer üzerine kapatırsanız bezi göbek kordonun, bu sefer kordon hava alamayacağı için daha uzun sürede kuruyacak. Biz onun oksijenle temas edip bir an önce düşmesini istiyoruz. O yüzden eğer göbek kordonunuz hala düşmediyse bezi üzerinden değil alt kısımdan bağlamanız gerekiyor. Bir tık böyle dışarıya katlıyoruz. Yeri gelmişken ona da değineceğim. Bezi bazen evlere gittiğimizde içeri katlanmış görüyorum. Şimdi bezin dış kısmı naylon. Naylon bir şeyi içeri katlarsanız bebeğin cildine alerjik reaksiyon oluşturabilir, kaşınabilir. O yüzden iç kısım pamuklu ya, siz o tarafı böyle dışarıya katlayın istiyoruz. Onun harici tırnak bakımı. Bebekler suda, anne karnında suyun içerisinde oldukları için böyle bayağı bir uzun manikürlük olarak doğuyorlar. En çok ne zaman keseceğiz sorusunu alıyorum. Şimdi tırnakları evet uzun oluyor. Gerçekten manikürlük oluyor suyun içerisinde ama bir süre sonra kendiliğinden böyle kopmaya başlıyor. Çünkü kağıt gibiler, çok inceler. Eğer kendiliğinden böyle yarısına kadar çıkmış ya da bir ucunu tutabildiğiniz bir tırnak varsa onu elinizle çekebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Onun haricinde kağıt törpüler kullanıyoruz. Kağıt törpüyle törpüleyebilirsiniz.
Genelde tırnak kesimini de birinci aydan sonra öneriyoruz. Ve gün ışığında bir de uykuda olmasını istiyoruz bebeğin. Şimdi bebek uyanıkken neden yapmıyoruz tırnak kesimini? Sürekli bir yakalama refleksi var. Tutmak istiyor. Eller hep böyle yumruk halinde. Uyanıksa zaten açtır ve yumruk halindedir. Dolayısıyla bize çok müsaade etmiyor. Ama uykuya geçtiğinde bu eller serbestleşiyor. Ne yaparsanız yapın zaten çok tepki vermiyor. O yüzden en kolay süreç bebeğinizin uykuda olduğu ve gün ışığında olduğu zamandır. Cilt bakımına geçeceğim. Cilt bakımında da yeni doğanda aslında böyle vücudunda minik minik kızarıklıklar olabiliyor. Sivilce tarzı şeyler görebiliyoruz. Burun, çene, alında milya dediğimiz yağ bezeleri görebiliyoruz. Bunların hepsi normal. Yeni doğanın cilt özellikleri ve 1-1,5 ay kadar genelde geçiyor. Onun haricinde memelerde şişlik görebiliriz. Buralarda süt birikimi olabiliyor. Yine büyüklerimizle biz bu konuda çatışıyoruz. Çünkü onlar bizim zamanımızda memeleri hep sıkmışlar. O içindeki sütü boşaltmak adına. Kesinlikle böyle bir işlemimiz yok. Asla bebeklerin memelerine dokunmuyoruz, sıvazlamıyoruz, ovalamıyoruz, onları sıkmıyoruz. Onlar anneden geçen hormonların etkisiyle birlikte aslında şişiyor ve zamanla normale dönecekler. Ciltlerinde çok ciddi soyulmalar göreceksiniz bebeklerinizin yine. Buralara da losyon kullanabilirsiniz, yağ kullanabilirsiniz. Onlar zamanla aslında anne karnı dediğim gibi suyun içerisinde olduğu için dışarıda oksijenle, havayla temas ediyor ve artık pul pul dökülüp bir deri değiştirmesine giriyor. Onları da onu rahatlatmak için yine dediğim gibi losyon kullanabilirsiniz. Şimdi bebek bakımını konuştuk. Ben sorularınıza bakacağım şimdi. Ekstra yine bebek bakımı ile ilgili banyo sırasında, alt değiştirme eğitimlerinde hepsinde size ekstra bilgi veriyor olacağım. Bakalım şimdi neler sormuşsunuz. Evet. Kulak içinde enfeksiyon olduğunu nasıl anlarız demiş bir annemiz. Genelde kulak enfeksiyonunda bebek sürekli elini kulağına götürür, ağlamalar başlar ama hep burayı işaret eder bir şekilde. Nasıl bir yerimiz ağrırken atıyorum dişin ağrıyorsa dişini tutarsın, başın ağrıyorsa başını tutarsın. Bebeklerde aslında eli sürekli bir kulağa götürme hissiyatı vardır. Ve fazla ağlaması varsa burada bir doktordan mutlaka iletişime geçiyoruz. Şimdi bir annemiz demiş ki buruna serum fizyolojik kaç damla ve günde kaç kere damlatılır? Bunun bir sınırı yok. Eğer siz bebeğinizde bir tıkanıklık, bir hırıltı hissediyorsanız o zaman damlatıyorsunuz. Dediğim gibi bir damla, iki damla demiyoruz. Baş parmağımı, işaret parmağımı o tüpe şöyle bir kez sıkıyorum. Bir damla çok az olur. Gerçekten verim alamazsınız.
Onun haricinde bir annemiz demiş ki bebeğim Mayıs ayında doğacak, nasıl giydirmeliyim? Dün kıyafete değinmiştik. O dediğimiz şey 22-24 derece arasında olmalı ve gerçekten çok kalın şeyler giydirmemeniz. Bir zıbın, kısa kollu bir zıbın, içine de çok üstüne de çok ince bir tulum yeterli olacaktır. 21 gün bebeği yıkamayacak mıyız? Kordonu ıslanmaması için demiş bir annemiz. Şöyle, genelde en uzun süre 21 gündür. Ama dediğim gibi bizim için önemli olan göbek kordonunun ıslak kalmaması. Eğer bebeğin kordonunu gerçekten kurulayacağınıza inanıyorsanız istediğiniz gibi yıkayabilirsiniz. Yani 3. günde yıkayabilirsiniz, 5. günde yıkayabilirsiniz. Onda hiçbir problem yok. Sadece şuna emin olun. Kordon ölü deri, hiçbir sinir hücresi yok. Oradan bir acı hissetmiyorlar. O yüzden çok rahatlıkla onunla hareket ettirebilirsiniz bez bağlarken. İşte banyo sonrası güzelce kurulayabilirsiniz. Bunları yaptığınız sürece bebeği yıkamakta hiçbir sorun yok. Bebeğin altını değiştirirken ıslak mendil pişik yapar mı? Onun yerine pamukla silmek daha mı doğru diye bir soru gelmiş yine. Şimdi biz diyoruz ki bebek ev ortamındaysa pamukla silmeniz daha doğru olur. Çünkü ciltleri gerçekten çok hassas. Hatta kakasını yaptıysa direkt musluğun altına lavaboda şöyle güzelce bir yıkıyoruz. Onu çok rahatlatıyor. Siz de o kadar uğraşmıyorsunuz. Çünkü bazen o kadar çok kaka yapıyor ki beline kadar, sırtına kadar. Biz 10 tane ıslak mendil değiştirmek zorunda kalıyoruz. İş yükü gerçekten. Gidiyoruz hemen muslukta, o da rahatlıyor suyun etkisiyle. Biz de güzelce bir temizlik yapmış oluyoruz. Popo da rahatlıyor, pişiyi de önlemiş oluyoruz. Ama dışarıdaysanız diyoruz ki çantaya bir tane ıslak mendil atın. Oradaki dışarıda zaten işte bir suyla, pamukla silmek gibi bir şeyle uğraşmak çok daha yorucu ve zor. Dışarıda kullandığınız bir kerelik, iki kerelik ıslak mendil size de bebeğinize de zarar vermeyecektir. O yüzden birazcık kullanım konforuna kaçmak istiyoruz burada. Bebeğin odasında buhar makinesi kullanmak şart mı ya da alternatifi var mı? Biz bebeğin odasında buhar makinesi istemiyoruz. Niye istemiyoruz? Çünkü sürekli hem ona alışıyor hem de aslında buhar makinesi de ortamdaki bakteriyi yine ortama nüfuz ediyor. Biz sadece gerçekten bir solunum sıkıntısı çeken bebeklerde buhar makineleri öneriyoruz. Çünkü onları ekstra onlar rahatlatıyor. Ama diğer gerçekten her şey yolundaysa, bebeğiniz sağlıklıysa, solunum yoluyla ilgili herhangi bir sıkıntısı yoksa buhar makinelerini tercih etmiyoruz. Dediğim gibi süre hani kısıtlı, konular o kadar çok ki maalesef bitiremiyoruz. Yani sorularınızı cevaplayamıyoruz hepsini. Ama 10 gün boyunca dediğim gibi buradayız. Her seferinde mutlaka soruları cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Bugünlük sizlere burada veda ediyoruz. Yarın yine farklı bir konuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.